Yemin ediyorum Asiye, yemin ediyorum eminim. Kendi kulaklarımla duydum. Yasmin kim göstereceğim ben ona dedi. Hem kaç tane Yasmin var Asiye'den nefret eden? Resmen ödevini tuvalete atıp sifonu çekti. Duydum.
Tamam. Esas şimdi öğrenecek o Asiye kimmiş.
Hadi çocuklar sınıfa geçelim.
Hocam bir saniye. Ben sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Yasmin arkadaşımız galiba benim ödevimi size teslim etmemiş. Hatta sanırım yırtıp tuvalete atmış.
Nasıl yani anlayamadım.
Bayağı hocam duyduğunuz gibi sıfır almam için yaptı.
Asiye ne oluyor?
Asiye şimdi de ödevini tuvalete attığımı falan iddia ediyor da.
Yaptın çünkü.
Evet hocam ben de şahidim. Tuvalete attı, sifonu çekti.
Hocam sanırım bu iki kuzen böyle bir tırlatmış ya.
Doğru konuş. Benimle de kuzenimle de doğru konuş Yasmin.
İspatla o zaman. İspatla hadi.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Bir durun.
Hocam bir ödevlere bakar mısınız?
E bakalım bakalım ödevin burada mı değil mi?
Ömer sen al bu kızı bir doktora falan götür ya. Çünkü iyi değil. Yani önce Doruk'u böyle bir sahiplenip tapulu malı gibi davranmalar. Şimdi bu.
Ya Ömer sıfır almam için yaptı eminim ben buna.
E burada. Burada ödev kağıdı Asiye.
Ah ne oldu?
Nasıl ya?
Evet diğer kağıtların arasında. Bu meseleyi çözdüysek hadi sınıf artık.
Tamamdır.